Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle Rampage'in bana göndermiş olduğu ki bence en iyi mouse'u olan Python adlı mouse'unu inceleyeceğiz. Bu benim de kendi tutuş şeklime uygun olan mouse'u. Yani sağ solu simetrik, hem sağ ile hem sola uygun. Şimdi sizinle beraber bunu inceleyeceğiz. Python ismi de kendi tasarımından geliyor. Direkt kutusunu açıyorum. Masaya geçelim. Bir yandan da bu diğer mouse'larımın yanında da güzel bir inceleme olacak. Arkadaşlar bu mouse adının Python olmasının hasebi kendi üzerindeki dokusu. Yani bir yılan dokusu olduğu için üzerinde böyle bir kullanım kılavuzu geliyor. Bunun kendine ait bir driver'ı var. Onun üzerinden kumanda edebiliyorsunuz ama kendi varsayılan bazı özellikleri de var driver kullanmadan. Ben genelde driver kullanmıyorum ama DPI seçeneklerini değiştirmek için ilk önce driver'la varsayılanları değiştirmem gerekiyor. Şimdi bu kutusundan çıkaracağım bunu. Açıp da çekebilirdim de. Şuradan açalım bari. Biraz zorlamaya çalıştım başta ama biraz zorlama oldu tabii, zorladığım için. Evet arkadaşlar, mouse'umuz bu. Mouse'umun parlaklığını fark etmişsinizdir şu anda kendi üstünde. Bir ekstra parlak. Bu Rampage'in en iyi mouse'u bana sorarsanız. Bakın arkadaşlar, parlak siyahlar var üstünde. Burada bir altıgen yılan dokusu var. Kiminin hexagonda dediği. Burada bir yılan dokusu var. Kendi üzerinde 11 tane makro tuşu var. Burasında kaydırmayan, süete benzeyen biraz bir plastik var. Doku biraz süete benziyor. Böyle elinizi üstüne bastığınızda parmağınızın izi bir kalıyor, terinizin izi. Sonra siliniyor. Bakın arkadaşlar. Elimi koydum ya, bir iz kalıyor. Çekiyorum. Gördünüz mü? Bir ter izi kalıyor. Yani böyle bir doku. Dokusunu size en iyi şekilde anlatmaya çalışıyorum. Tekerleğin üzerinde de bir yılan dokusu var. Bu işaret aynı Rampage'in koltuğunun üzerindeki işarete benziyor. Yani bu ileriye doğru bir çizik. Bu şekilde sağa solu simetrik bir mouse. Altında da burada mod değiştirme tuşu var bir tane. Şimdi birazdan bunu bilgisayara bağlayacağım. Daha net göreceksiniz. Tutuş olarak da bakın ZA12 bu. ZA12 değil de ZA13'ün ebatlarında biraz daha. Bir tık daha küçük, bir tık daha elin içine giren bir mouse. Bakın burasındaki dokuyu da size şöyle tarif edeyim. Bakın kullandığım sandalyenin bu arkasındaki doku var ya. Aynı buradaki doku, yani işaret mouse'un tekerleğinin üzerinde var. Şimdi gidiyorum bunu bilgisayarıma takıyorum.
Tabii takar takmaz siz de takıp takmadığımı anladınız. Kendi üzerindeki ışıkları hem driver'ından güncelleyebiliyorsunuz. Bir tık şaşalı duruyor. Modlarını kendi üstündeki led tuşundan da değiştirebiliyorsunuz. Kendi driver'ından da değiştirmeler yapabiliyorsunuz. Bu isminin de yılan olmasının sebebi tipi zaten, baksanıza. Bakın arkadaşlar, bu alttaki tuş solu sağ, sağı sol yapıyor. Şu altındaki tuş, buna bastığınız zaman bu sol tık yerine sağ tıka dönüşüyor. Bu da sağ tık yerine sol tıka dönüşüyor. Şu an mesela bakın, sol tıkım bu. Alttan tuşa basıyorum. Buna basıyorum ve sağ tık görevi görüyor. Bakın gördünüz mü? Sola basıyorum. Bak. Şu an sola basıyorum burada. Araç çubuğu çıkıyor. Alttan değiştiriyorum. Tekrar sol tıka dönüşüyor. Buradan Rampage Python Driver diyoruz. İndiriyoruz buradan makro programını. İndir. Hop, buradan açıyoruz. Tık. Evet. Kuralım. Başlatsın. Ekranımız geldi. Şimdi bunun üzerinde arkadaşlar LED ayarlarını, Ripple mod diyor mesela, Neon mod olsun. Kendi üzerinden değiştirebiliyoruz. Mesela pulsasyonunu da değiştirebiliyorsunuz. Hızlı dönsün istiyorsanız hızlıya çekiyorsunuz. DPI'larının da seviyesini değiştirebiliyorsunuz şimdi buradan. Mesela bunu 800'e çekeceğim. İkincisini de 1600'e çekeceğim. Diğerleri 4000, 6200 ve 12400. 5 farklı seviyesi var. Bu şekilde dizilmiş. Burada 5 tane ayrı profil yapabiliyorsunuz kendinize. Yani ben kendi yapacağım ayarı yaptım. Benim yapmak istediğim ayar bu DPI ayarıydı. Butonların ayarlarını da buradan değiştirebiliyorsunuz. Örneğin şimdi mouse'un kendi üzerinde şurada tuşları var ya. Bu kendi üzerindeki tuşları da atayabiliyorsunuz. Buraya ileri geri CTRL Shift atayabilirsiniz. İşte silah alma, silah değiştirme atayabilirsiniz. El bombası çekme. Benim mesela bu tuşum el bombası ve armor 1 çekme tuşudur. Mouse'umuz bu şekilde arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Burada sağ sol değiştirme tuşu var. Bundan sonra ona göre hareket edecek. Kendim driver üzerinden her şeyini ayarlayabiliyorum. Arkadaşlar zannediyorum ben daha iyisini tanıtana kadar <laughs> en iyi Rampage mouse'unu tanıttım size. Benim şu ana kadar elime gelmiş olan en iyi Rampage mouse buydu arkadaşlar. Hem kendi tutuşuma uygun oluşu hem de kalitesi, bu üstündeki dokusu açısından. Ben çok beğendim mouse'u. Siz de böyle videoların devamının gelmesi için kanalımı beğenip videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.